Sizin e, her zaman için Osmanlı'da bir kızıl elma vardı. Bugün de e, bunun e, Türkiye Cumhuriyeti olarak bir e, uygulamasını görürsünüz. İşte bir hedefler belirlenir. E, o hedefler içerisinde siz çalışırsınız. Hedefi olmayan devlet yıkılmaya muhtaçtır. İşte o yüzden de Osmanlı ilk döneminden itibaren ne oluşmuştur? Bir kızıl elma ile beraber beraberine getirdiği adalet ve ahlak e, mefhumu vardır. Bu tabii ki bütün Bizans halkını da etkilemiştir. Biliyorsunuz bugünkü Yunanistan Mora bölgesindeki Rumlar Osmanlı intisap için mücadele vermiştir. Hatta müracaatta bulunmuştur. Bizim Mora'nın fethi, hatta Gelibolu'nun fethindeki bir noktada halkta tepki olmamasının ve halkın bunu teşvik etmesinin temel noktası işte budur. Adalet ve ahlak. Bu konuda e, İstanbul'un e, fethi öncesinde de pek çok prensin Osmanlı Devleti içerisinde görev aldığını görüyoruz. İşte bunlardan bir tanesi de Rumi Mehmet Paşa'ydı ve Rumi Mehmet Paşa tabii ki Osmanlı Devleti içerisinde çok büyük hizmetler etmiş. Anadolu ve İstanbul'un imarı üzerinde çok büyük gayretler ifade etmiştir. Bugün içerisinde bulunduğumuz Rumi Mehmet Paşa Camii de bunlardan bir örnektir. E, bu camiyi gezdikten sonra muhakkak e, yazın imkanınız olursa Tire'ye gidip orada da Rumi Mehmet Paşa Camii'ni ve külliyesini gezmenizi e, tavsiye ederim. E, bir devlet mensubu olmanın getirdiği vazifeleri nasıl güzel bir şekilde icra ettiğini buralarda görebiliriz. İşte Rumi Mehmet Paşa da Osmanlı politikası içerisindeki buraya devlete hizmet etmiş ve bugün hala burada biz ibadet ediyorsak ve hala da İstanbul'un Anadolu yakasının Üsküdar'ın silüetini teşekkül eden bir yapıyı seyrediyorsak o zevk içerisinde, işte bu da Osmanlı Devleti'nin devlet yönetim politikasının güzel bir örneğidir. Rumi Mehmet Paşa Camii'nin konumu itibariyle külliyesiyle beraber Anadolu İstanbul'un ilk külliyesi olan Rumi Mehmet Paşa Camii ve külliyesinin Üsküdar silüetini tamamlayıcı çok önemli kültürel miraslarımızdan bir tanesidir. Ama bu yapımızı gezerken Üsküdar'ın bütünlüğü ve bulunduğu tepe noktası itibariyle bir bütünlük arz ettiğini de unutmamak lazım. O yüzden mabetleri tek başına değerlendirmek bir hatadır. İşte mabetin burada inşa edilmesinin temel sebebi ne dedik? Üsküdar e, limanının, yani Paşa Limanı olarak ifade edilen limanın olduğu alandan dolayıdır. Bu yüzden e, bu liman bölgesindeki hareketlilik burada birçok e, yapının da e, daha sonra ileride de küçük külliyelerin ya da büyük külliyelerin inşa edilmesini sağlamışlar. Bunlardan bir tanesi bugün Kuşkonmaz Camii olarak bilinen Şemsi Paşa Camii'dir ki o da e, kendi çapında e, küçük bir külliyedir. Bugün maalesef kütüphane olarak kullanılan medresesi, e, türbesi ve e, camisiyle beraber bugünlere kadar ulaşabilmiştir. Öte dakikada Gülnüş Valide Sultan Camii ve Külliyesi de o liman bölgesinin ihtiyacını karşılayan noktalardan bir tanesidir. İşte liman bölgesinin e, buradaki ticari faaliyetlerin yoğunluğu içerisinde Üsküdar'da at pazarının ve hanlar bölgesinin oluşması gibi bugün maalesef e, çok büyük örnekleri, e, izleri e, kalmamıştır. Onun noktasında yoğun bir ticareti hizmet edebilmek için de bugün Atik Valide Külliyesi'nin inşa edilmesi sebeplerden bir tanesi de buydu o tarihler içerisinde. E, liman bölgesi e, Osmanlı İstanbul için çok önemliydi. Çünkü Anadolu'dan gelen bütün emtia, insan, her şey burada toplanıyor ve buradan Tarihi Yarımada İstanbul'a geçiliyordu. Tarihi Yarımada İstanbul'dan Anadolu'ya gidecek ordular da dahil olmak üzere bu liman bölgesinden devam ediyordu ve Ayrılık Çeşmesi'nden ayrılarak ordu artık sefer noktasına gidiyordu Anadolu'ya gidecek seferlerde. Bu noktada çok önemli bir lokomotif veya bölgenin ihtiyacını gören bir külliyeydi Rumi Mehmet Paşa Camii ve Külliyesi. Bugün o külliyeden sadece türbe ve artı caminin kalmış olması tabii ki kültürel miras noktasında bir eksikliktir. Üsküdar tarihinin geçmişindeki derin izleri bugün çok iyi takip edemiyoruz. Ama Rumi Mehmet Paşa Camii'ne geldiğinizde Üsküdar'ı bir bütün olarak düşünmemiz gerektiğini de ifade etmek isterim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.